Herkese merhaba aşklar. Bugün sizinle beraber Pinterest'ten wallpaper, wallpaper, wallpaper yapılır onu göstereceğim. Blackpink'le yapmayı düşünüyorum önce. İstekleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben e, şu anlık e, Blackpink'le aklıma geldi. Tabletler için yapmayı e, şey yap, yapmayı deneyeceğim. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle buraya Blackpink yazıyorum. Blackpink yazdım. Neyse. E, o zaman ben öncelikle bir Ibis Paint'e gireyim. Ibis Paint'ten de sevdiğim bir fotoğrafımı alayım. Sonra da sonra da geliyor. Neyse, ben Ibis Paint'e bularken siz de videoyu beğenin. Bu bir fotoğraf seçtim ve fotoğraflardan şimdi Jisoo, Jennie, Rose ve Lisa'yı alıyorum. Evet, şimdi fotoğrafımızı buraya koyuyoruz. Tamamdır. Koyduk. Şimdi o zaman tekrar Allah. Aman. Resmimizi seçelim. Lan Jisoo nerede? Lan Allah. Allah'ım yarabbim. Tik işaretine basmayı unutmuşum. Ben diyorum bu niye olmuyor. Tik işaretine basacakmış. Evet. Şimdi Jennie'mizi alıyoruz. Koyuyoruz ve koyuyoruz ve tikimize basıyoruz. Sonra da e, Rose'mizi alıyoruz. Sonra da e, sığmıyor sanırım. Yok yok, sığıyor sığıyor. Tikimize basıyoruz. Sonra Liçamızı alıyoruz. Ne? Ne çatılmış? Ne? Tamam. Tamam. Çok tatlı. Arkadaşlar birazcık delirmiş olabilirim. Bir dakika, bulanıklaştırmadan şunları şöyle yapsam ne olur? Bir şey olmuyormuş. Şimdi bunu kaydediyoruz. Ve wallpaper, wallpaper. Konuşamadım. <laughs> Wallpaper'ımız oldu. İsteyen alabilir. Şöyle yapayım. Tamam. Alan aldıysa.